Merhaba Kova burçları. Aşk açılımınıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, ilk açtığım kart ilişki kartı olacak. Soldaki kartlar sizin, sağdakiler de partnerinizin kartları olacak. Evet, şimdi yoksunluk hissi yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyin eksikliğini hissediyorsunuzdur. Belki de maddi bazı problemler de olabilir elbette ama belki de karşılıklı olarak birbirinize ulaşmak istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuz. Aslında sizin bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, yetenekleriniz bir şey yapmaya el veriyordur aslında ama bir engeli aşamıyorsunuzdur orada. Ondan kaynaklı biraz canınız sıkkın olabilir. Biraz üzülüyor olabilirsiniz karşılıklı. Ve daha çok tabii sizin açılımınız olduğu için daha çok belki de siz bunu hissediyor olabilirsiniz. Şimdi tabii burada belki de geçmişte aldığınız bazı yanlış kararlarla karşılaşmışsınızdır. Onların sonuçlarıyla o sizin canınızı da sıkıyor olabilir. Öyle bir şey de olabilir tabii ki. Hani daha önce yapabilirdim dediğiniz bir şey vardır. Mesela bunu fark etmişsinizdir. Bunlar da size bu şekilde hissettiriyor olabilir. Ama burada Tılsım Beşlisi diyor ki siz sorunu yaşıyorsunuz ve ne yapabilirim acaba diye düşünmüyorsunuz. Halbuki çözüm odaklı olsanız hem ruh halinden de çıkacaksınız hem de ne yapabileceğinizi bulacaksınız diyor. Yani ondan dolayı burada daha çok nasıl çözebilirim acaba diye kendinize sormalısınız. İlk kartlara geldiğimizde burada acaba ne düşünüyorsunuz? Onunla ilgili olacak. Şimdi sizin hanenizde mahkeme kartını görüyoruz. Bakın belki de çok endişe ettiğiniz, belki de sizi korkutan, geren bir konuyla ilgili artık bir yüzleşme yaşamanız gerektiğini fark etmiş olabilirsiniz. Ya da böyle bir yüzleşme yaşıyor olabilirsiniz. Ondan dolayı da biraz dediğim gibi gerilmiş olabilirsiniz. Fakat tabii mahkeme kartı olumsuz kartlardan bir tanesi değildir. İyi niyetliyseniz eğer burada sizin korkacağınız, endişe edeceğiniz bir şey yok. Uzun zamandır belki de bekliyorsunuz yani böyle bir yüzleşmenin olacağını. Belki de bir hani duygunuzu, düşüncenizi ifade etmenin artık zamanı gelmiştir. Ertelenecek bir şey yok artık burada.
Daha fazla kaçamazsınız da diyor mahkeme kartı. Bu olacak artık ama dediğim gibi korktuğunuz gibi de olmayabilir. Aynı zamanda belki de eş ruhunuz olduğunu düşünüyorsunuzdur. Partnerinizin tabii ki eş ruhların da kartıdır. Birbirinize ne kadar benzer olduğunuzu düşündüğünüz, fark ettiğiniz bir zaman içinde de olabilirsiniz. Düşünceleriniz, zevkleriniz, alışkanlıklarınız neredeyse tıpatıp aynı gibi gelebilir size. Yani bu da sizi mutlu edebilir tabii ki. Şimdi partnerinizin ne düşündüğüne baktığımızda da bakın, belki de o öğrenmesi gereken yeni bir şeyle karşılaşmış olabilir bakın. Bu belki de sizin bir özelliğinizi, bir yönünüzü fark etmesiyle ilgili de olabilir. Ya da işte bir girişimde bulunacaktır yine duygusunu, düşüncesini ifade etmeyle ilgili olarak belki de o konularla da ilgili olabilir elbette. Burada yalnız tabii ki Tılsım Prensi bugünlerde yani alacağımız kararlarda, yapacağımız girişimlerde hep faydalı, işe yarar, pratik olan şeyleri ön planda tutmamız gerektiğini söylüyor. Mesela size bir hediye alacağını varsayalım. Hani güzel ve estetik olmasından ziyade sizi kullanabileceğiniz ya da sizin ilginizi çekebilecek vesaire bir şeyin olması yani çok daha iyi netice verir diyor. Aynı zamanda büyük hedefler ya da uzun vadeli belki de hedeflerden ziyade daha ulaşılabilir şeyleri ön planda tutmalı, onlara odaklanmalısın da diyor Tılsım Prensi. Yani belki de hani ilişki devam ediyordur mesela, hani sözlenmek, evlenmek gibi hani böyle uzun vadeli belki de istekleri varsa bunların belki de zamanı değil. Yani biraz daha vakit geçmesi gerekiyor olabilir de başka konularla da ilgili olabilir. Dediğim gibi daha ulaşabilir nitelikte olan hedefleri belirlemeli kendisine diyor. Gelelim ikinci sıraya. Burada da ne şekilde hissediyorsunuz ya da isteğiniz nedir acaba? Onları görmüş olacağız. Şimdi yine burada da bir gerilim görüyoruz bakın. Hani hareket iyidir diyen kartlardan bir tanesidir. Siz harekete geçmek için uzun bir zaman belki de koşullar uygun hale gelsin diye bekliyorsunuz ama artık ne bekliyorsunuz? O koşullar uygun hale geldi diyen kartlardan bir tanesidir. Ama işte burada hareket iyi olmasına rağmen zaman zaman bizi zorlayan bir yolculuktan da bahsedilir burada.
Hem ruhsal olarak hem de fiziksel olarak bizi zorlayabilir bu süreç ve hani içsel tepkiler vermekten de tabii ki bunları gösterebilirsiniz elbette ama her ikisi de riskli bugünlerde. Çünkü abartabilirsiniz. Abartma eğilimi vardır değnek şövalyesinde. Hatta belki de önce kızıp bağırıp çağırıp ondan sonra olay durum nedir acaba? Yani bunu kavramaya çalışmak gibi bir hata yapma meylinde olabilirsiniz bugünlerde. Ya da partnerinizin bir davranışına, bir sözüne aşırı alınganlık gösterebilirsiniz. Çok kırılabilirsiniz vesaire. Yani bunlardan uzak durmanız gerektiğini söylüyor değnek şövalyesi. Evet, gelelim partnerinizin kartına. Değnek kraliçesini görüyoruz onda da. Onda da bir istekli olma hali, işte girişimde bulunma ya da düşüncelerini, duygularını sizinle paylaşmayla ilgili onda da bir istek görüyoruz. Fakat burada tabii onun daha çok dahil olmaya yönelik bir tavır içinde olması gerektiğini de söylüyor değnek kraliçesi. Yani birdenbire belki de sizin bir girişiminizle karşılaşacak ve burada hani uzun uzun düşünmenize gerek yok diyor değnek kraliçesi. Karşınıza bir fırsat çıkmışsa dahil olun. Orada belki de bir gerilim yaşayabilir o da. Ama buna gerek yok diyor. Bunun sonuçlarından korkmanıza, endişe etmenize gerek yok. İçinizden gelen sese kulak verin diyor. O sizi doğru yönlendirecek, cesaret verecek. O yüzden burada dediğim gibi o da bir gerilim yaşıyor bir duygusu olarak. Fakat gerek yok. Yani sonuçlarından korkmasına gerek yok diyor. Gelelim son sıraya. Burada da acaba birbirinizi ne şekilde görüyorsunuz ya da ne şekilde gösteriyorsunuz? Onunla da ilgili olabilir. Şimdi sizin hanenizde Azize kartını görüyoruz. Şimdi tabii ki siz belki de ona yardımcı oluyorsunuz ya da destekliyorsunuz, koruyorsunuz, kolluyorsunuz. Bunları fark ediyor olabilir partneriniz. Zaten bu tür davranışlar içinde de olmanız gerektiğini söyler. Ve aynı şekilde tabii karşılıklı enerjiler de söz konusudur burada. Ondan da yardım, destek görüyor da olabilirsiniz. Tabii bir bekleme evresini de ifade eder aslında. Bakın burada tılsım beşlisini de görmüştük. Yani yoksunluk hissi, onun detayı şeklinde çıktıysa eğer bu. Şimdi burada da dediğim gibi bekleme evresi, ulaşmak istediğimiz biri var ama ona ulaşamıyoruz. Buna katlanmak da bize çok zor geliyor. Yani öyle bir profil çiziliyor burada elbette.
Ve tabii ki buna katlanmak zorunda olduğunuzu da söylüyor Azize kart. Çünkü gerekli diyor. Bu her iki tarafa da iyi gelecek. Her iki tarafın da belki de ihtiyacı var. Duygular, düşünceler belki de ifade edildi ve her iki taraf da dinlenmek için de olabilir ya da bunları değerlendirmek, düşünmek için de olabilir. Bu zamana ihtiyacı var her iki tarafında. O yüzden sabır göstermelisiniz. Bu sürecin geçmesini beklemelisiniz diyor. Yıldız kartını görüyoruz. Onda da büyük arkana çıkmış. Şimdi yıldız kartı tabii ki yine sizde mesela mahkeme kartıyla başlamıştık. Partnerinizde yine bir yüzleşme kartı diyebiliriz burada. Kendisiyle de yüzleşiyor olabilir ama hani bunu siz görüyor olabilirsiniz. Hani belki de yani burada belki bazı hatalarının olduğunu fark ediyor ve bunu kabul ediyor olabilir mesela. O da biraz moral bozucu olabilir ama iyi gelir diyor burada. İster kendimize itiraf etmemiz gereken bazı şeyler olsun, bunları yapmış olalım. İster içimizdekileri dökmüş olalım. Partneriniz tabii ki uzun zamandır kendisini kontrol ettiği, içinde tuttuğu bazı şeyleri artık size ifade etme şansı da yakalayabilir. Ama burada işte bunun neticesinde rahatlarız ama bir yandan da bu bizi biraz hırpalar da. O yüzden de biraz moralimiz de bozuluyor olabilir. Fakat hani burada yine katlanılması gereken bir süreçten bahsedilir. Yani bir hani şanslı olmadığını düşünüyor olabilir bugünlerde. İstediği şeyler tam da istediği gibi gerçekleşmiyor gibi düşünebilir. Ama siz orijinalsiniz diyor. İçinizde yıldız var. İçinizde bir yıldız var. Eninde sonunda o parlayacak. Bu sürece güvenmelisiniz diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Aşkta ya da işte de eğer risk aldın ve kaybettiysen belki de adım adım ilerlemelisin. Risk herkese başarı ve mutluluk getirmez. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.